Bazen upuzun dalıyorum kendime. Yaşadığım yerime, şu küçücük şehrime. Sanki bir kafese koymuşlar beni de, açılmazmış gibi kapım. Bir adım dahi atamıyorum. Bellenmişim bir sınıra. Yeni yeni insanlar geliyorlar kapıma. Biraz tebessüm, birazcık mutluluk için daha ne yapabilirim kendime? Yüzüğü atılmış genç Osman, hayırlı işler Kırşehirli diyerek gelen aşık kör Musam. Herkeslerde bir acı, geçmişten gelen yorgunluklar var. Ve hala dünya tersine dönüyor diyen insanlar var. Herkes kendi söylemlerinde haklı galiba. Ama bilmiyorlar ki gidenler dönmez, gidenler duymaz, gidenler hissetmez. Ne eldeydi ne de ayaklarda, yüreklerdeydi pranga. Nasıl durabilir ki bir insan öylece susup konuşmadan? İçine attıklarıyla nasıl durabilir ki? İçip içip de hiçbir şey hatırlamıyorum demek gibi bir şey değil bu. Meğer dikenlerle doluymuş bu hayat. Kimine gülse de meğer hicran bir mevsimmiş. Belli bir zaman sonra kuşlar bile uzaktan bakar, gelmez olurlarmış yanına. Bilirlermiş çünkü içinden içinden öldüğünü.